Bizi İslam ile şereflendiren gece ile gündüzün Rabbine hamdolsun. Hiçbir şeyin kendisinden gizlenemediği, kalplerdeki kelimesiz, harfsiz insan psikolojisinden haberdar olan ve bunun tecellisinde etkin olan iyilik ve kötülük seçimini insanın cüz-i iradesine bırakarak sınayan, hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç olmayan Allah'a hamdolsun. Bizleri insan ruhunun temelindeki nötr olan iyilik ve kötülük yol ayrımında iyiliği seçmeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Bu iyilik ve kötülükler açılacak olursa İslam ile küfür, iman ile inkar, sıdk ile kizb, hak ile batıl, adalet ile zulm, neticelerinin de birikimi olan cennet ile cehennem gibi iki büyük hakikate dönüştüğü görülecektir. İşte bizi yarattığı iyilik ile kötülük, hayr-u şer seçiminde bize hayra uymayı nasip eden Allah'a tekrar hamd ederiz ki, bizi büyük hayır olan İslam için mücadele eden ve karanlığın askerlerine karşı aydınlığın askerleri yapmıştır.
İslam tarihinde hadis uydurma sanatının başını Şia çekiyor. Bütün kitaplarındaki bütün rivayetleri baktığınız zaman kardeşlerim hepsinde yalan, dolan, bid'at, uydurma ne derseniz deyin mevcuttur. Onun için bugün Allahu Teala nasip ederse ders konumuz ŞİA'da hadis uydurma sanatı üzerine duracağız. Şia'nın hadislere, sünnete bakış açısını ele alacağız. Şia'nın ne kadar böyle mesnetsiz, dayanaksız, kendi nefis ve egolarına göre hadisleri tahrif edip çıkarlarına kurban ettiklerini açık ve net olarak da siz de göreceksiniz. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih rivayette şöyle buyuruyor. Men yekul aleyye ma lem ekul felyetebbev mek'aduhu minen nar hadisinde kim benim söylediklerimi, her kim benim kim söylemediklerimi her kim bana isnat ederse cehennemde yerini hazırlasın. Buhari ilim 38'de buyurduğunu aynı keza Buhari'de geçtiği üzerine ve men kezebe aleyye muteammiden felyetebbev mek'aduhu minen nar, kim benim ağzımdan yalan uyduruyorsa, her kim benim ağzımdan yalan söylüyorsa cehenneme girsin, cehennemde yerini hazırlasın, cehennemde yeri hazırdır gibi sahih rivayetlerde açık ve net olarak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu bildirmiş. Ama gerçek ve hakikat şudur ki ŞİA'da hadis uydurma sanatı o kadar ilerlemiş ki bazı alimlerimiz Şia'nın muazzam bir hadis uydurukçusu, hadis uydurduklarını söyler ve bu konuda da kesinlikle delilleri doğru ve ispatlıdır. Şia'nın zuhurundan sonra vaaz işi her geçen gün bir kat daha arttırmış. Şia merkezi olan Irak, Malik bin Enes'in rahmetullahi aleyhin dilinden adeta bir darphane haline gelmiştir.
Ve İmam Malik bin Enes şöyle demiştir. Şiiler bu beldede geceleri basıp gündüzleri harcıyorlardı. Yani geceleri hadis uydurup gündüzleri de vaaz kürsülerinde orada burada sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemişçesine bu yalanlarını yayıyorlardı. Şemseddin el-Zehebi El-Müntaku min Menhacu Sünne'de 1374 baskı tarihi Kahire 89 sayfa numarasında açık ve net olarak Şiiler gece hadis uydurup gündüz de vaaz ve irşat yerlerinde bunları harcarlardı. Yani o kadar ki Şia'da hadis uydurma sanatı yaygındır. Hatta mesela çağın putkıranı dediğimiz Hümeyni'nin de El-Usulul Erba'a fi İlmu Rical isimli kitabının 50 ve 51. sayfasında kendisi de itiraf ediyor ve kendilerine ulaşmış bütün Şii rical kitaplarının hepsinin bir şekilde tahrifata uğradığını ve ilk dönemindeki gibi dürüst ve temiz olarak gelmediği, mutlaka hepsinde tahrifat olduğunu itiraf ediyor ve diyor ki rical ilminin uzmanlarına göre bizim rical kitaplarımız Ricalu Neccaşi, Ricalu Keşi, Bargi, Ricalu Gadiri ve diğerleri tahrif edilmiş ve onlarda yer değiştirilmiş olmuş ve büyük ölçüde zarar görmüşlerdi. Bu kitapların orijinalleri günümüze ulaşmamıştır diyor. Kim diyor? Ayetullah Hümeyni Usulul Erba'a fi İlmi Rical sayfa 50 ve 51. sayfalarda bu şekilde aslında bir itirafta bulunuyor. Şu anda var olan Şii hadis kitaplarının çoğunun aslında tahrif olduğunu, orijinallerinin kendilerine ulaşmadığını kendileri de söylüyor. Şia'nın akidesi ilk devir Şii alimlerinin ve imamların kötülediği gulat kişilerin rivayetleri üzerine kurulmuştur. Yani aslında baktığınız zaman ilk dönem Şii alimleri, akideleri, gulat gördükleri, sapık gördükleri Abdullah İbni Sebe gibi ve buna benzeyen gulat yapıların artık o uydurukçuların tamamen onların rivayet silsilesi üzerine kurulduğunu söylüyor. Modern devirde rical ilminde en güçlü Şii alimi olarak kabul edilen Mamekani diyor ki bizim şimdi Şia mezhebinin zaruretlerinden saydığımız görüşleri ilk devir alimlerimiz guluv yani iftira varma olarak görür ve bu yüzden en itibarlı kişileri itham ederlerdi. Tenkitul Mekal'da 3. ciltte 23'te böyle diyor. Aslında kendileri de şunu çok iyi biliyor ki bütün Şii rivayet silsilelerinin ilk dönem İmam Cafer, İmam Bakır, İmam Muhammed ve bunlara benzeyen onların kendi imamları, İmam Zeynel Abidin, İmamlar, İmam Bakır vesaire hepsinin aslında ilk dönemde sapık gördükleri, yani iftira atan, hadis uyduran gulat gördükleri o görüşler üzerine artık ihdas olunduğunu açık ve net olarak dile getiriyor.
Modern devrin Şii alimlerinden Muhammed Rida el-Muzaffer alimlerin, imamların ve o kişileri Şia esasını teşkil eden hadisleri rivayet eden raviler tenkit etmesi, onların kötülenmesi hakkında der ve şöyle der: böyle büyük şahısların kötülenmesi ne kadar doğru olabilir? Meğer onlar delilleri, rivayetleri üzerine hak din kurulmamış mıdır? Ehl-i Beyt'in meselesi onların delilleri, rivayetleri ortaya çıkmamış mıdır? Diyerek aslında Şia'nın gulat gördüğü, sapık gördüğü ama bir noktada da Şii mezhebi dediğimiz Caferi 12 imam inancının da temellerini oluşturanların bunlar olduğunu, bundan dolayı biz bunları tenkit ediyoruz ama farkına varmadan biz kendi mezhebimizi ve inancımızı mesnetsiz, hükümsüz kılıyoruz demeye getiriyor Muhammed el-Hüseyin el-Muzaffer el-İmam Es-Saduk sayfa 178'de bunu bu şekilde dile getiriyor.